Merhaba arkadaşlar. İyi günler diliyorum. İyi pazarlar. Bugün biraz gezmeye geldik. Bakalım. Çok güzel bir su var. Baksanıza. Suyun güzelliğine bakın ya. Her yer yeş yemyeşil ağaçlık. Su sesi çok güzel maşallah ya. Baksanıza. Çok güzel bir yer. Doğanın sesi, suyun sesi bambaşka.
Ay. Ay. Maşallah. Her yer su. Çok güzel ama. Görüyor musunuz ne güzel akıyor. Tertemiz su. Herkes yüzebilir bu suda arkadaşlar. Ağaçlara bakın. Ağaçlık yer. Hepsi dağlık taşlık ama çok güzel, mükemmel bir yer. Piknikler için şahane. Biz birazdan mangalımızı yakacağız. Pikniğimizi yapacağız. Eğer Allah izin verirse. Doğa hayatıyla birlikte yaşayacağız şu an. Bakalım. Maşallah güzelliğe bakın ya, güzelliğe. Bilmem kamerada o kadar güzel görünüyor mu ama diğer şekilde çok güzel, yemin ederim var ya. Bu Sat Dağı'nın suları herhalde. Burası Sat Dağı deniliyor bildiğim kadar ama böyle güzel suları var arkadaşlar.
Saniye hala ayakları, ayakkabılarını çıkarsın için.
Tamam birazdan bebeğim. Ben anneye yardım edeceğim. Haydi içine bakalım.